Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Arda. Bugün sizlerle birlikte aslında ben hep oyun tanıtırdım veyahut da böyle oynadığım oyunları böyle yorumlardım, bir şeyler yapardım. Ama bugün arkadaşlar sizinle oyun oynamayı planladım. Bugün arkadaşlar sizinle 2K18 oynayacağım. Konsolunda oynayacağım arkadaşlar 2K18. 2K18'de mycarrer oynayacağım. Yani kendi karakterimi oluşturacağım. Kendi şeylerimi yapacağım. Ekran kaydı galiba böyle başlatıyordu. Evet, başlattım. Arkadaşlar ben oyuna giriyorum şu an. Giriş ekranındayız. Evet. Oyuncumuz hangisi olsun? Bu güzel gibi duruyor. <laughs> Ya burada straight short diyor. Biraz böyle şey yapalım. <laughs> Saçlarını biraz böyle troll yapmaya çalışalım. Ha, şöyle yapalım. Diyelim. Şöyle uzatalım. Evet. Tam tamına eşek tıraşı oldu arkadaşımız. Şöyle bir pembe yok mu? Pembe yapalım, pembe. Pembeyi severim. Pembe, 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 pembe. Burada pembe yok galiba. Oo, süper, süper, süper. Şimdi sakallarımız da mükemmel dursun istiyorum ben. Çünkü sakallar önemli bence. Bakalım sakallarımıza. Bu güzel gibi duruyor. Heh. Bu da bıyığımız da oldu. Evet. 18 yaşında 50 yaşındaymış böyle, 50 yaşında böyle sakalını böyle şeyini boyatmış dedeler gibi duruyoruz şu an ama olsun. Bu neymiş? Bu şey çenemize yapılan sakal herhalde. Bunu da böyle güzel yapalım. Aa, eyebrow şey bu. Kaş. Kaş. Kaşımız da görünmüyor. <laughs> Kaşımız süper. Benim favorim kaş. Oo! Süper durduk, süper durduk. <laughs> Evet, yüz tipim de böyle var, böyle var. Ben kızgın bir yüz tipi istiyorum aslında böyle. <laughs> Çok böyle. Ben de arkadaşlar, aa, bu süper duruyor. Bu benim bir tane arkadaşıma benziyor da bu süper duruyor. Dur, ben bunu sevdim. Şimdilik. Evet. Burnumuz süper duruyor. Yani böyle mükemmel bir burnumuz olduğu için. Bakayım. Evet, süper. Süper bir karakterimiz var. O şey yapma yapma. Başka ne var? Tados diyor. Dövmeler galiba bunlar. <laughs> Bu GTA San Andreas'te galiba böyle bir dövme vardı, ben hatırlarım. Başka bu da vardı. Çok benziyor dövmeler. Şöyle şuraya da şöyle bir dövme yapalım. Tam böyle bir kek oldu benim karakterim. <laughs> Şu dursun burada. Burada da bu dursun, evet. Güzel. Burada <laughs> da güzel durdu bu. Şimdi evet. Şöyle yapalım. Benim karakterimin adını ben seçmiyorum galiba. Hem evet, seçiyormuşum. Bence bu karakterim hiç delete galiba bu, evet. Bu karakterim bence böyle Abdülrezzak yapalım adına. Abdülrezzak yok. Abdülrezzak biraz daha şey olur da. Abuzittin yapalım, evet. Abuzittin. Abuzittin süper durur. Bu karakter için bence Abuzittin böyle en iyi ad. Çünkü böyle karakterler genel olarak nasıl desem böyle uzun olur. Ama ben bunu kısa yapacağım. Abuzittin yanlış yazdım. LB hangisi, ben pek güzel oynayamadığım için ha. Arkadaşlar bu sefer bana noob diyebilirsiniz kötü oynayacağım için. Tin. Evet. Evet. Adını da koyduk. Abuzittin Irland olsun adamın adı. Şimdi 2K18'e girişini yapıyor. Giriş olarak genel olarak böyle yapıyor. 2K18. En azından Xbox 360'da. Normalde bunu güncelleyebiliyormuşsun ama ben aslında güncellemiştim ama Xbox Live hesabında olmadığı için bu karakter özel olarak bir hesap açtım. Anlattım. Bu YouTube'da yapacağım şeyler için. Onun için böyle oldu. Kusura bakmayın. Şimdi evet arkadaşlar, asıl bizim yapacağımız şey şu. Point guard diyor. Ben bunu uzatabilirim. Shooting guard, small forward, power forward. Aslında power forward oynayabilir. All round olmasın. Atletik de olmasın. Back to basket diyor. Yok, bu da olmasın. Rebounding. Ben rebound alamıyorum zaten. Defense, atletik. Tamam, en iyisi atletik böyle. Güzel böyle smaçlar maçlar vururuz gibime geliyor. December diyor. Birthday 7. Neyse bunları geç geç geç. Oo, 8 diyor, dur. 8 yapmayalım biz bunu. 99'a kadar gidebiliyoruz mu? Evet. 99 evet. Ireland. <laughs> Right diyor. Evet, left evet. Left. Ben solak yapacağım çünkü gerçek hayatta sağlık olduğum için. Cutter mid. Bunları pek bilmiyorum ama ben bunu ISO açacağım genel olarak. Bak aslında 3 point yapabilirim. 3 point. Cutter diyor. Buna 3 point yapalım. Bunu Isolation yok mu ya? Isolation yokmuş. Ha, var var burada. Bunlar isolation. Galiba bunlar bir işe yaramıyor diye biliyorum. 6-5 diyor. 6-6 6-7. Oh maşallah, yok yapmadım. 6-5 kaç ediyor? Ben 6'yım. 2 metre 5 santim falan ediyordur. Yüksek ihtimalle.
Kilomu arttırdığımda bir şey değişiyor mu? Değişiyor mu? Bir hiçbir fikrim yok. Hiçbir fikrim yok. Hiç denemedim. Neyse en küçüğü alalım da. 250 yapalım. Evet, 250 hop. Videonun başlarında sizin zamanınızı aldığım için özür dilerim ama bunları beraber yapalım. Böyle her finish diyor. Yes. Bunu da yes. mycarrer 1 diyor. Arkadaşlar bu sırada böyle oyunu ben böyle süper süper oynayamıyorum zaten, videonun başında da belli söylemiştim size. Süper süper oynayamıyorum. Ondan dolayı yine kusura bakmayın diyeceğim, özür dilerim. Kendim açısından da. Şimdi şey diyor. Bunlar saving diyor. Nasıl desem kaydediliyor diyor. Kaydedildiği için biraz bekliyoruz. O sırada ben de size halinizi hatırınızı sorayım. Nasılsınız? Ha, geldi. Ekran geldi. Güzel güzel. Evet. Abuzittin Ireland. <laughs> Tam olarak soyadının nasıl okunduğunu bilmiyorum. Ireland diyor olabilir. Ya da ikisini de yanlış okumuş olabilirim. <laughs> Onun için yine özür dilerim. Şimdicük. Evet. Arkadaşlar bize hazırlık yani böyle çıkartırlar. Bilir misiniz bilmiyorum da böyle denemek için bir maça çıkartırlar. İşte arkadaşlar şu an o maçtayız. Güzel güzel güzel. Ben Lauri McMarkin'ı tutuyorum. Hop aldım. Şimdi bak ilk maç gelmedi, tamam. Hop şöyle bir pas verelim. Arkadaşlar benim konsolumda bir sıkıntı var böyle bir. Pasımı atamadım, evet. Pasımı atamadım ama olur böyle vakalar. Türk polisi yakalar demişler. Of of of. Adamlar maçın başından smacı vurdular. Tamam. Tamam, olabilir olabilir olabilir. Yine de şöyle bir perdeye gelelim. Gelemedim perdeye. Merhabalar. Aa, topunu kaybettim. Adama bak ya. Hiç ya oynamayı bilmiyor. Şimdi Donovan Mitchell'dayım Allah. Kimdeyim ben şu an? Lauri McMarkin'dayım. Süperim süperim hadi. Devam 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 devam. Allah. Atacak mısın şutu? Ama o girmesin ya. Bir zahmet girmesin yani, o da yani olmasın yani, neden giriyor? Basket for pass dedi. Yani Allah Allah. Ben normalde bunu ayarlamıştım arkadaşlar. Nedense böyle oluyor. Böyle bana ver, bana ver. Jayson Tatum bana ver. Oh, çok kötü şut attım. <laughs> Çok kötü şut attım. Aa, ben şutu ayarlamayı unuttum arkadaşlar bu sırada. Şu stilimiz böyle oldu. Ben normalde <laughs> sağlak falan ayarlardım karakteri. Solak olmuş. Ay pardon, solak ayarlardım. Sağlak olmuş. Neyse 7-0'la başladı adamlar da. Garip garip. Ben normalde bu maçları böyle güzel oynarım. Açmıştım önceden böyle mycarrer falan. Hop. Abuzittin. Ver bana bakayım.
Ver bana bakayım. Vermedim. Tamam, olsun olsun, o da olur, o da olur. Güzel güzel güzel. Süpersiniz. Hep benim sayemde oynuyor be bu takım. Hep benim sayemde. Hadi. Huh. Atma atma, atamaz atamaz atamaz. İşte bu, işte bu. Pası ver. Pası ver bana. Ver pası. Sen de ver. Monk verir misin? Hop. Ver bakayım Smith Jr. Hop. Şöyle bir şut fake'i. Girelim içeri. Güzel. Ah be, ah be, ah be. Ah be, olmadı bu. Bu sırada yine aynı sıkıntıyı yaşadım. Ben bu sıkıntıyı bir dahaki videolarda düzeltmeye çalışacağım. Ve oyun durup benim konsolumla ilgili şu şeye ilgili bir sorun var. Şunu galiba şarj böyle tam olarak iyi etmiyor. Allah Allah. Normalde karşılaşmazdım bu sorunla. Düzeltmeye çalışacağım. Çok özür dilerim. Allah. 10 dakika olmuş bu sırada. Güzel, 10 dakika. Hop. Hop attım. Oo, süper attım. Süper. Süper arkadaşlar, bu sefer basketten anlarım. Ama şunu diyebilirim. <laughs> Anlamıyormuş gibi konuşacağım bu videoda birazcık daha. Çünkü yani süper oynamıyorum NBA 2K'yı. Allah Allah. İşe bak ya. Hem yanıyor bakın, görüyor musunuz? Ya yanıyor hem bir de şey yapıyor. Ama bak tam yerinde yaptın ya. Olmadı bak bu. Puh. Şimdi arkadaşlar ben bunu düzeltmeye çalışıyorum. Düzelmiyor. <laughs> Neyse. Neyse, olur olur. İlk oyun videosu sonuçta birazcık daha böyle heyecanlıyım bir de. Şimdi yine Lauri McMartin'i bana verdiler nedense. Ben Donovan Mitchell istiyorum aga. Bana Donovan Mitchell'ı verin. Donovan Mitchell bende olmasını istiyorum. Puh. Foul veriyor ya bir de. Nasıl verirsin? Rol de yapamıyorum. O kadar böyle oyunculuk oyunculuk da yok bende. Ama olur, olabilir, olabilir. Rebound. Oho, ama Lonzo Ball. Cidden ama bu Lonzo Ball takaslanırken neydi? Pardon. Draftlanırken çok abartılan bir oyuncuydu. Ben de öyle diyordum ama kimse beni takmamıştı kafaya. Hiç Lakers yöneticileri beni kafaya taksaydı şu an ellerinde bir sürü oyuncu olurdu. Belki de Jayson Tatum'u alırlardı böyle. Lakers'ta Jayson Tatum'u düşünsenize. LeBron, Jayson Tatum, Anthony Davis. Yani. Ya hiç pas vermiyorlar ya. Veriyoruz, içeri giriyoruz. Hiç oynamayı bilmiyorlar.
Bak Abuzittin. Gel perdeye çağırıyorum hadi. Gel bakayım. Hop şöyle yaptım. Puh. Neden böyle oldu? Ama ben böyle istememiştim. Hayat beni böyle zor durumda bırakmasın. Abo. Oyunda lag oldu galiba, kastı. Allah Allah. Neyse. Olabilir olabilir. Sonuçta ilk video. Şimdi bana pas vereceğiniz mi? Evet. Evet. Yine içeri giriyorum. Takımı batırmaya çalışıyorum herhalde ben. Oo! <laughs> Hiç beklemiyordum. Bak sıfır beklenti Abuzittin'den. Abuzittin'in yüzü zaten, yani Abuzittin'in yüzü beklentili. Ama ben beklentisin. Allah. Lonzo Ball. Alo. Lonzo Ball atamazsın sen onu. Hiçbir zaman da atamadın zaten öyle bir şutu. Bu sırada beleşte rebound aldım. Şöyle yapalım. Hop. Güzel pas. Jayson Tatum at onu. Pass to assist yok. Gelmedi. Şimdi benim biraz oyun kasıyor nedense. Sizde de öyle gözükmez inşallah. Ha tamam, şimdi düzeldi. Düzeldi diyebiliriz şimdi. Çok az kasıyor şimdi. Beni kenara aldı koç tabi. Yani ben de koç olsam ben de kendimi kenara alırdım. Çok çok yerinde bir hamle. Koçun bence en iyi yaptığı hamle buydu. Şimdi en kötü şu. Beni hiçbir takım almayabilir mi? Onu bilmiyorum. Şimdi mesela burada performans yazıyor. Ha, benim matchup'ım döktürüyor maşallah. Kim ki benim matchup'ım? Oo! O adama bak ya, hemen hemen geçip gidiyor. Bana pas ver, pas ver bana. Ya önüm bomboş, versene bana pas. Ya vereceksin ya şöyle pası. Şimdi bak, perde istiyorsunuz. Size şimdi oyunu öğreteyim. Buraya geliyorsunuz. Burada perdeyi istiyorsunuz. Perde geldi ya bak. Oraya gidiyormuş gibi yapıp buraya gidiyorsunuz. Sonra atamıyorsunuz böyle. Evet, evet, evet. Aslında bugün başka bir oyun oynayacaktım. Ama oyunu alamadım. Ondan dolayı ne yapalım? Bunu oynayayım dedim. Bunda böyle süper oynamadığım için size biraz göz zararı izletebilirim. İzletiyorum da galiba. Anunoby, evet. Anunoby'yi Cedi'den daha fazla benzetmişler. En sevmediğim şey bu. Hop.
Hop, ver bakayım bana pas. Ver bakayım. Monk bana ver. Bana ver bak. D artıya düşmüşüz ya. Alo Jayson Tatum. Bana verir misin pası? Hiç takmıyorlar ya. Şuna bak. Takmıyorsun he beni. Bak Jayson Tatum. Satarım takıma. Bilerek satarım takımı ama ben çıkartıyorum bu süre kenardan. Of of of. Giriş yapamadım. Yapamadı adam. Ama ya Alonzo. Bir şey mi bak, biz iyi oynamadığımızda bu takım batıyormuş. Ben onu anladım ya. Hiç ya. Hiç böyle güzel oynama isteği yok mu kimsenin bu takımda? Evet, 37 10, pardon 34 17. Lonzo Ball yani şut kaçırmaya devam.
Abi oyuna bug'a mı girdi?
Time. Şimdik. Allah, ben hiç atamıyorum ya. Olmaz ki ya böyle. Böyle hiç yakışmadı. Yakışmadı ya böyle hiç. Ben aslında neydim? Shooter atacaktım. Mis gibi her yerden şut atacaktım ama o da olmadı. Smash basayım dedim. Atletik bir oyuncu açayım dedim. Hiç ya. Hiç atletik değil. Bakın bakın şu atletik mi? Ver bakayım bana pas. Ya ver ya. Ver bari. Heh. Videodayım, pas vermiyorlar. Abo iyi kastı. Yo, ben pas vermeye çalıştım. Ben orada pas vermeye çalıştım. Gördünüz, ben orada pas vermeye çalıştım. Şimdi yine olmadı ya. Hiç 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 yapamıyorum. <laughs> Abo. Adamlar içimizden geçiyorlar. Abo. 40-28. Gördüm gördüm, 40-28. Çevireceğim be ben buradan. Evet. Olabilir. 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 Şimdi scoring'imiz kötü olabilir. Rebounding'imiz kötü olabilir. Neyse ne, o da kötü olabilir. Team play de kötü olabilir. Passing de kötü olabilir. Defense de kötü olabilir. Top kayıplarımız da kötü olabilir. Overall'ımız da kötü olabilir. Ama biz yüreğimizle yine mücadele edebiliriz diyorum. Hiç artım yok he. Bir de en iyi yazıyordu galiba. <laughs> Artım yok ya. Şimdi aha, aldınız beni oyuna. Hocam bakın. Yüzünüzü kara çıkarmayacağım bakın. Ben size söyleyeyim bunu. Yüzünüzü kara çıkarmayacağım hocam. Bakın tutamıyorum ama adamı. Ama bak kastı oyun, tutamadım adamı. Sonra beni suçlayacaklar bak.
Hadi. Güzel savunma yapıyorum. Mükemmel savunma yapıyorum. Bana düşsün o rebound. Neyse. Pas verirsen mutlu olurum be Peyton.
Bunu yaptım şimdi
Allah Allah.
Canım açıyorum ben şimdi oyun arıyor.
Oo. Pota arkasından atmaya çalıştı. Göstereyim hemen. <laughs> Belki görmemişsinizdir. Bakın bakın. Lauri McMark'ın hayal gücü çok yüksek bir oyuncu olduğunu önceden size dile getirmem lazım galiba. Bakın. Bakın. Abi şey oldu. Hareket ettiremiyor. Tamam hocam. Hareket neden ettiremiyorum? Evet. Süper. Hareket ettiremiyorum. Allah Allah. Neyse. Allah, kaydı durduramadım mı? Evet. Arkadaşlar bugün bu kadar olsun. Ben en azından bu kadar yapabildim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı unutmayın demeyecektim aslında ama diyeyim. Beğendiyseniz like atın, beğenmediyseniz dislike atabilirsiniz. Ama dislike atmazsanız daha mutlu olur. Bu Arda arkadaşınız <laughs> oyunu güzel oynamıyor ama nasıl desem böyle uğraşmaya çalıştı, çabalamaya çalıştı diyelim. Görüşürüz. Bay bay.